İsmail Saymaz, gri pasaportta tutuklu kalmadı. Burası AK Parti Türkiye'si. Bir adaletsizliği başka bir adaletsizlikle, bir hukuksuzluğu başka bir hukuksuzlukla giderirler. Son örneği gri pasaport skandalı. Önceki gün Malatya'nın Yeşilyurt Belediyesi üzerinden gri pasaportla Almanya'ya insan kaçırılmasına ilişkin organizasyonda yer alan ve karşılığında 40 bin euro alan AK Partili iki belediyecinin serbest bırakıldığını yazmıştım. Bu yazımın daha mürekkebi kurumadan bağımsız Türk yargısı harekete geçti. AK Partileri yeniden tutuklayamayacakları için bu dosyadaki tek tutuklu olan Almanya ayağındaki Ersin Kilit'i serbest bıraktılar. Tutuklu kimse kalmadı. Halbuki İçişleri Bakanlığı'nın 15 Nisan 2021'de dönemin Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar'la Başkan Yardımcısı Şahin Özer ve Temizlik İşleri Müdür Vekili İsa Yumuk hakkındaki soruşturma izni verilmesine ilişkin kararı bu kaçakçılığı bütün boyutlarıyla gün yüzüne çıkarıyor. Karar yazısına göre Bingöl Belediyesi'nde çalışan ve kapatılan Servi Belediye Başkanı Ali Ayrancı, Çınar'la görüşerek bir proje yapılması halinde yurt dışına eleman götürülebileceğini, masraflarının iş adamı Ersin Kilit tarafından karşılanabileceğini söyledi. Kilit'e ait Mega Kilit şirketi ziyaret için belediyeye 3 Şubat 2020'de davetiye gönderdi. Belediye ile Malatya Kişisel Gelişim Dünyası Derneği arasında 5 Şubat 2020'de protokol imzalandı. Yumuk ve Ayrancı, Dernek Başkanı Mehmet Sait Aytekin'le görüştü. Yurt dışına kaçırılacak olanlar derneğe üye kaydedildi. Kayıt işlemi Aytekin'in şifresiyle Ayrancı tarafından yapıldı. Buna göre 31 Ocak 2020'de 52, 9 Mart 2020'de 41 kişinin başvuruları alınmadan üye yazıldı. Dernek başkanı kararı imzaladı. 52 kişilik liste oluşturuldu. Bekir Karakuş ve Şahin Özer başkan yardımcısı sıfatıyla listeye dahil edildi. Meclis üyesi Nusret Aslan ve Fen İşleri Müdürü Hasan Deviren dernek üyesi gösterildi. Diğerlerinin tamamı Malatya dışındandı. Yani kaçaklardan oluşuyordu. Kaçakların tümü pasaport için 17 Şubat 2020'de Malatya Nüfus Müdürlüğü'ne başvurdu. Pasaportların teslim adresi olarak Ankara Çankaya Söğütözü Mahallesi'ndeki SK adlı kişi gösterildi. Özer 18 Şubat 2020'de, Aslan ve Ayrancı ise 20 Şubat'ta Atatürk Havalimanı'ndan Almanya'ya uçtu. 45 kaçak 20 Şubat'ta Kapıkule sınır kapısından otobüsle ayrıldı. Hiçbiri geri gelmedi. Bu birinci kafile. Belediye ile dernek arasında 24 Ağustos 2020'de ikinci protokol imzalandı.
44 kişilik gezi için anlaşıldı. Bu kişiler de Malatya dışındandı. Malatya Nüfus Müdürlüğü'ne yapılan başvuruda önceki kafilenin gidişine atıf yapıldı ve izin alındı. Gri pasaportların gönderi adresi olarak Ankara Söğütözü'nde EA'nın adresi gösterildi. Kaçakçılar 21 Eylül 2020'de Kapıkule'den ayrılırken ÇD ve İÖ ise aynı gün girip çıktı, 42 kaçak dönmedi. Acıdır ki şebekenin insan kaçırmak için paravan olarak kullandığı Malatya Kişisel Gelişim Dünyası Derneği Başkanı Mehmet Sait Aytekin din öğretmeniymiş. Aytekin'in ifadesine göre Yeşilyurt Belediyesi Temizlik İşleri Başkan Vekili Yumuk kendisini aradığını, çevre bilinciyle ilgili proje yürütüleceğini, yardımcı olup olamayacaklarını sordu. Aytekin Yumuk'a olur dedi. Kafede buluştular. Yumuk'un yanında 2 Bingöllü vardı. Bunlardan biri Ali Ayrancı'ydı. Diğeri de büyük ihtimalle Ersin Kilit olmalı. Aytekin, proje çevre bilinciyle ilgiliydi. Bir hayırseverin katkısıyla yurt dışına şahıs götürülecekti. Projeye katkıda bulunabileceğimi söyledim. Aytekin, ilk görüşmeden sonra Yumuk'la beraberindeki iki kişinin derneği ziyaret ettiğini belirtiyor. Şöyle devam ediyor. Bazı şahısların üye olarak kaydedilmesini istediler. Nasıl kaydedileceğini bilmediğimi söyledim. Şifremi verdim, onlar kaydettiler. Karar defterine başvuruların kabul edildiğini karara bağladılar. Belediyenin yazısını imzalattılar. Aytekin, ikinci kafile için aynı prosedürün gerçekleştiğini kaydediyor. Ben üye kaydedilenleri tanımıyorum. Tamamen Bingöllüleri kaydetmişler diyor. Önceki yazımda aktarmıştım. Kaçakçılık için Kilit tarafından belediyecilere 40 bin euro ödendi. Başkan yardımcısı Şahin Özer para alındığını doğruluyor. İfadesinde Kilit'in İstanbul'daki kuzenine vermek için parayı aldıklarını iddia ediyor. Ancak İstanbul'a indiklerinde teslimat gerçekleşmiyor. Bu para Malatya'da Başkan Yardımcısı Bekir Karakuş'ta toplanıyor. Sonra iddialara göre Emanet Çarşısı'nın inşasında kullanılmış. Özer şu bilgileri veriyor. Kilit Karakuş'a amcamın oğlu İstanbul'da galerici, ona para göndereceğim, parayı götürür müsün dedi. Karakuş tamam dedi. Siyah torbada Karakuş'a parayı verdi. Karakuş'la aralarında bu para 10 bin euronun üzerinde, havaalanı çıkışında sıkıntı olur diye konuştular. Karakuş döndü bize, arkadaşlar size 10'ar bin eurosunu vereyim, inince alırım dedi. Saymadan cebimize koyduk. İstanbul'a indik, Aslan Karakuş'a amcasının oğlu buradaysa çağır, parayı ver dedi. Karakuş da Malatya'ya gittikten sonra gönderirim dedi. Malatya'ya indik, paraları Karakuş'a iade ettik. Yalnızca Yeşilyurt'ta değil, Ordu Korgan'dan Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesine kadar yayılmış, 19 şehirde 27 belediyeyi içine alan, Almanya ve Fransa'ya en az 804 kişiyi kaçırmış bir şebekeyle karşı karşıyayız. Kaçakçılardan biri AK Partili Belediye Başkanı Ali Ayrancı. Köprü işlevi gören belediyelerin tamamına yakını Yeşilyurt başta olmak üzere AK Partili. Kimi 40 bin euro almış, kimi sözde ikinci el bir kamyon.
Şebeke Yeşilyurt'ta kuyruğundan yakalanmasına rağmen içerisinde AK Partili belediyeciler yer aldığı için üzeri örtülmek ve kapatılmak isteniyor. İsmail Saymaz.